Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız. Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak. Zam, zulüm, işkence, işte A K P. Zam, zulüm, işkence, işte A K P. Zam, zulüm, işkence, işte A K P.
Buraya niye şey yaptınız ya? Şemsiyeleri arkaya alsak.
Ortaya, ortaya, ortaya doğru. Ortaya doğru. Sadaka değil, toplu sözleşme. Sadaka değil, toplu sözleşme. Sadaka değil, toplu sözleşme.
Hocam onu da vermiyor, bir tarafa çek.
Hüseyin Hocam.
Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak. Sadaka değil, toplu sözleşme. Sadaka değil, toplu sözleşme. Sadaka değil, toplu sözleşme.
Vergide adalet istiyoruz.
Vergide adalet istiyoruz. Vergide adalet istiyoruz.
İnsanca bir yaşam, güvenceli gelecek.
İnsanca bir yaşam, güvenceli gelecek. İnsanca bir yaşam, güvenceli gelecek.
Megafon yok sanki.
Değerli basın emekçileri, değerli yol arkadaşlarım. Öncelikle demokratik anayasadan aldığımız demokratik hakkımızı Ankara Valiliği engellemiştir. Bunu kınıyoruz. Değerli basın emekçileri, kuru ekmek zammına hayır. Sefalet ücretini kabul etmiyoruz. Ek zam istiyoruz. Her gün gözümüzü iğneden ipliğe gelen zamlarla açıyor, derinleşen kriz ve pandemi nedeniyle nefes almanın bile zorlaştığı bir dönemden geçiyoruz. Gericilik, kutuplaşma, kayyum politikaları, OHAL uygulamaları, pandemi, hayat pahalılığı, geçim derdi, işsizlik ve daha saymakla bitmeyecek sorunlar yumağı ile kuşatıldık. Siyasal iktidar halkın, emekçilerin yaşadığı dertleri, sıkıntıları çözmek yerine attığı her adımda sorunlar yumağını büyütüyor. Acı reçete yine emekçilerin, yoksullaşanların, halkın payına düşüyor.
Milyonlarca kamu emekçisi, işçi, emekli, çarşıda pazarda yaşanan gerçek enflasyonu değil, TÜİK'in perdelenen rakamlarıyla, sahte verilerle açlığa mahkum ediliyor. Son bir yıl içinde doğalgaza yüzde otuz iki, elektriğe yüzde otuz bir, baklagillere yüzde altmış, peynire yüzde yirmi yedi, yumurtaya yüzde seksen, ayçiçek yağına yüzde elli, köprü ve otoyollara geçiş ücretine
Zam, zulüm, işkence, işte A K P! Zam, zulüm, işkence, işte A K P! Zam, zulüm, işkence, işte A K P!
köprü ve otoyol geçişlerine yüzde yirmi altı zam yapıldı. Açlık sınırının iki bin altı yüz, yoksulluk sınırının sekiz bin altı yüz T L'yi aştığı günümüzün koşullarında sıra emekçilere gelince kaynak yok diyorlar.
Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe. Sermayeye değil, emekçiye bütçe.
Ama beşli çeteye vergi muafiyetleri ve istisnalar adı altında bütçeden devasa paralar aktarılırken kaynak sıkıntısı çekmiyorlar. Varlık affı, prim destekleri ve benzeri adlarla sermayeye kaynak bulmakta zorlanmıyorlar. İtibardan tasarruf olmaz diyerek saraya günlük elli dokuz milyon T L bütçe ayırırken işini kaybedene günlük otuz dokuz T L'yi reva görüyorlar.
Yağmaya, talana son! Yağmaya, talana son! Yağmaya, talana son!
İşsizler ordusuna her gün yeni on binler katılırken eş, dost, akrabalarını işe yerleştirmekte de adeta birbirleriyle yarışıyorlar. Sevgili kamu emekçileri, TÜİK verileri çok uzun süredir emekçi kesimlerin maaşlarını, ücretlerini baskılamanın, düşük maaş, ücret politikasının aracı haline gelmiştir. Son olarak birkaç gün önce açıklanan işsizlik verileri de göstermektedir ki TÜİK iktidarın politikalarını aklama ve yaşanan durumu gizleme görevi yapmaktadır.
En çok işten atmaların yaşandığı bu dönemde dahi TÜİK'e göre işsizlik rakamlarında düşüş yaşanarak yüzde on iki nokta yediye gerilemiştir.
Sadaka değil, toplu sözleşme. Sadaka değil, toplu sözleşme. Sadaka değil, toplu sözleşme.
Ancak Ali Cengiz oyunları ile rakamlara takla attırmaya, saray medyası aracılığıyla gerçek gündem, gündemleri unutturmaya, antidemokratik baskı politikalarıyla tepkileri önlemeye çalışsalar da asgari ücretli işçiyi, memuru, emekliyi enflasyona ezdirmedik nutukları atmaya devam etseler de artık mızrak çuvala sığmıyor.
Savaşa değil, emekçiye bütçe. Savaşa değil, emekçiye bütçe. Savaşa değil, emekçiye bütçe.
Sevgili kamu emekçileri, siyasal iktidarın memur kolları gibi faaliyet gösteren sözde federasyon ve bağlı sendikaları ise her defasında sahte enflasyon rakamlarının altına imza attıkları, kamu emekçilerinin hiçbir temel sorununu çözmedikleri mutabakatları tarihi başarı olarak yutturmaya çalışıyorlar.
Devlet güdümlü sendikaya hayır. Devlet güdümlü sendikaya hayır. Devlet güdümlü sendikaya hayır.
Sonuçta hangi sendikanın üyesi olursa olsun kaybeden her defasında tüm kamu emekçileri ve emekliler oluyor. Sevgili kamu emekçileri, biliyoruz ki artık bıçak kemiğe dayandı. Biliyoruz ki emekçilerin, yoksul halkın daha fazla dayanacak gücü kalmadı. Biliyoruz ki vatandaşlarımızın bizlere insanca yaşayacak bir maaşı dahi fazla gördükleri, gör, gördükleri en yükseğinden beş maaş alanlara bizlere kuru ekmek almaya yetecek yüzde üç, kendilerine üç asgari ücret tutarında artış yapanlara tahammülümüz kalmadı.
Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Adaletsiz gelir vergisi tarifesiyle bu artışlar dahi cebine girmeden el konulan, sonuçta her yıl yoksulluk sınırından daha fazla uzaklaşıp açlık sınırına daha fazla yaklaşan beş milyonu aşkın kamu emekçisi ve emeklisinin daha fazla fedakarlık yapacak hali kalmadı. Sendikalı sendikasız, KESK üyesi olsun ya da olmasın, tüm kamu emekçileri adına çağrıda bulunuyor. Kamu emekçilerini hayat pahalılığına, adaletsiz vergi sistemine, yoksulluk, yolsuzluk ve israf düzenine karşı aşağıdaki asgari taleplerimiz etrafında örgütlenmeye ve mücadeleye çağırıyoruz.
Kuru ekmek zammına hayır.
Çoktan hükmünü yitiren kamu emekçilerine iki bin yirmi bir yılı için yüzde üç, yüzde üç maaş artışı dayatılan toplu sözleşme derhal yenilenmeli. Yeni toplu sözleşme yapılıncaya dek yaşanan gerçek enflasyon, satın alma gücümüzdeki azalma ve ekonomik büyüme oranları dikkate alınarak ek zam yapılmalıdır. As-
Sadaka değil, toplu sözleşme.
Asgari ücret vergi dışı bırakılmalıdır. Birinci vergi dilimi yüzde on beşten yüzde ona düşürülerek yol, yoksulluk sınırına kadar olan maaşlardan yapılan kesinti birinci vergi diliminden sabitlenmelidir. Emekçilerin sağlık, eğitim, gıda, barınma, giyim, elektrik, ısınma giderleri için ödediği vergiler gelir vergisi matrahından mahsup edilmelidir. Yoksulluk sınırı altında gelir, geliri olan hanelerin elektrik, doğalgaz, su, internet giderleri pandemi tehdidi tamamen ortadan kalkıncaya kadar hazineden karşılanmalıdır. Bebek maması, bebek bezi ve ekmek, süt ürünleri, elektrik, doğalgaz, su başta olmak üzere temel tüketim maddelerinde K D V sıfırlanmalıdır diyoruz. Tüm emekçileri dayanışmaya davet ediyoruz.
Sermayeye değil,
Birleşe, birleşe kazanacağız.
Birleşe, birleşe kazanacağız. Birleşe, birleşe kazanacağız.
Kurtuluş yok.
Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz. Kurtuluş yok. Tek başına ya hep beraber ya hiçbirimiz.
Bordroları getirin arkadaşlar.
Arkadaşlar bordroları getirin.
Sefalete teslim olmayacağız. Sefalete teslim olmayacağız.
Sefalete teslim olmayacağız.
Zafer direnen emekçinin olacak.
Zafer direnen emekçinin olacak. Zafer direnen emekçinin olacak.
Arkadaşlar aynı yere atın, onlar topluyor.
Devran dönecek. A K P halka hesap verecek. Gün gelecek. Devran dönecek. A K P halka hesap verecek.
Artık yeter diyoruz. Ya basta.
Değerli basın emekçileri, basın açıklamamız burada bitmiştir. Değerli arkadaşlarım, katıldığınız için çok teşekkür ediyorum. Biz haklıyız, biz kazanacağız. Biz haklıyız, biz Biz kazanacağız.
Biz haklıyız, biz kazanacağız.